Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minyon gezegen videosu çekeceğiz. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle fazla zaman kaybetmeden videomuza geçelim. İlk bir oyunu size anlatayım. Mesela buralar açık. Güneş, Merkür, Venüs, onlar açık. Yani dünyayı da açacağız. Dünyayı açmamız için ne istiyor? Tabii ki de bilmece soruyor. Jüpiter. Burada da Jüpiter, Satürn, Yıldız, Uranüs, Neptün, ondan sonra Plüton, Yıldız. Bir de şurada Ay var. Ay. İlk güneşten başlayalım. Hadi bakalım. Güneş. Evet, şunlar. Evet, birinciden başlıyoruz. Şimdiki işimiz arkadaşlar, bu ateş toplarına değmeyeceğiz. Değersek birazcık geriye gidecek tepedeki. Çok dikkat etmemiz lazım. Şöyle olarak arkadaşlar. Allah! Ah be, ah be. Değdim. Hoppala. Hoppala. Allah. Hop. Dikkat. Olacak. Geçemiyorum. Ama geçeceğim. Allah. Ne diyor?
Güneşten gelen alev toplarından kaçarak Merkür'e ulaşmamız gerekiyor. Hadi bana yardımcı ol.
Tamam o zaman. En başa döndük arkadaşlar. Kedicik geldi. Ondan en başa döndük. Evet arkadaşlar. Minyon gezegen oyunu bu arada arkadaşlar. Siz de yükleyebilirsiniz Minyon gezegen oyununu.
Evet arkadaşlar, minyon gezegen oynuyoruz. Zaten söylemiştim. Evet, dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Hep ortadan gidiyorum. Ortama hiç gelmiyor diyecektim. Geldi. Hoppala. Kaçarım işte böyle. Tıt tıt tıt, geldim. Evet. Yaptık. Yapboz.
Hadi kartların eşlerini beraber bulalım.
Bulduk. 8. Hayır. Aa. Bulunmuyor. Yuppi, bitirdik. Güneşi bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, sarı. Hoppala, hoppala. Çok boyayamıyorum ama. Yapboz. Yapboz. Babacığım. Geldi mi abla tır? Ay. Ay gelmiş. Evet. Arkadaşlar pardon. Buraya. Bu da buraya. Buraya. Burası. Şöyle. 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 Tek hamlede bulduk. Neden? Çünkü ben proyum. Evet, dinlemeler arkadaşlar.
Yaklaşık 4,5 milyar
Hadi kulaklık simgelerine basarak bilgileri dinleyelim.
Tamamdır.
Yaklaşık 4,5 milyar yıl yaşındadır.
4.
Yaklaşık içine yaklaşık 4,5 milyar yıl yaş içine 1,3 mil içine 1,3 milyon dünya sığabilecek kadar büyüktür.
4,5.
Çok büyük oranda hidrojen ve helyumdan oluşmaktadır.
Çok büyük olayda.
Yüzey sıcaklığı yaklaşık 5500 derecedir.
5500.
5500 dereceymiş arkadaşlar. Güneşi de geçtik. Şimdi Merkür'e geçiyoruz. Merkür. Evet, Merkür'den başlayalım.
Milyarlarca yıl önce Merkür'e düşen bir göktaşı büyük bir krater oluşturdu. Bunun tekrarlanmasını istemiyoruz. Bana yardım et ve yaklaşan gök cisimlerini beraber imha edelim.
Hoppala. Düşmesin aşağıya. Allah! Evet. Düşme. Yeter artık. Bitmiyor ya. Ah. Düşme oradan. Arkadaşlar. Yeter artık. Daha çok gelmeye başladı. Hele şükür. Bitti. Evet, bu olay ne? Burada ne yapacağız? Allah Allah.
Güneşin kütle çekimi ve Merkür'ün ince atmosfer tabakası Merkür'e inişimizi zorlaştırıyor. Bu zorlu görevi tamamlayabilir misin?
Allah Allah, yapamıyorum arkadaşlar. <laughs> Şöyle şöyle. Hayır, böyle böyle. Yapboz parçalarına geldik.
Evet. Bitirdik. Bu görevi de bitirdik. Tamamdır. Boyamaya geçiyoruz. Bu renk. Yapboz parçaları. Bunlar çok kolay ya. Çok kolay. Bunlar da çok kolay. Ay pardon. Çok kolay dedim ama zormuş. İşte bile. Bakın hemen geçiyorum. Bitti. Bu kadar. Dinleyelim.
Hadi kulaklık simgelerine basarak bilgileri dinleyelim.
Güneş sistemindeki en küçük ve Güneş'e en yakın gezegendir.
Merkür.
Görünüşü dolayısıyla hem sabah yıldızı hem de akşam yıldızı gibi isimlerle de anılmıştır. Güneş'e çok yakın olduğu için yüzey sıcaklığı 450 dereceye kadar ulaşabilir. Fakat atmosferi çok ince olduğundan geceleri eksi 170 derecelere kadar düşer. Dünyanın ardından en yoğun ikinci gezegendir. Manyetik alanı ise Dünyanın %1'i kadardır.
Evet arkadaşlar. Ya of. Güzel çözüyordum. Venüs'e gidiyoruz. Venüs'üm, Venüs'üm.
İsmini Halide Edip Adıvar'dan alan Adıvar kraterine ulaşmaya çalışıyoruz. Yardımına ihtiyacım var.
Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar geçiyoruz. Ama arkadaşlar dünyaya geçemiyorum ben. Arkadaşım Umut da nasıl geçtiyse.
Evet, bitirdik. Boyamayın.
Yer bulut.
Şöyle boyayalım. Evet. Notları dinliyoruz. Ay hayır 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 hayır. Yapboz parçaları.
Yapboz parçalarını beraber tamamlayalım.
Çok kolay. Onu şuraya. Bunu da şuraya. Şunu buraya. Ay hadi. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu ay. Bunu şuraya. Şuraya. Ama. Evet. Bitirdik. Evet, dinleme.
Hadi kulaklık simgelerine basarak bilgileri dinleyelim.
Anneciğim ya, anneciğim.
Sadece kadınların isimlerinin verildiği dişi gezegen Venüs'te adını Halide Edip Adıvar'dan alan Adıvar krateri bulunmaktadır.
Venüs.
Güneşe en yakın gezegen Merkür olduğu halde en sıcak gezegen Venüs'tür. Bunun nedeni yüzeyindeki yoğun bulut kütlesinin sıcaklığı tutmasıdır. Diğer gezegenlerin aksine Venüs, Uranüs ile beraber diğer gezegenlerin dönüş yönünün tersi yönünde döner.
Evet arkadaşlar.
Boyut ve kütle olarak Dünya'ya en çok benzeyen gezegendir. Ayrıca Dünya'ya en yakın gezegendir.
Hayır, sesimiz gitti.
Paylaşacağım.
Ya Melih, sesimiz gitti. Bak döverim seni. Ya Melih.
Evet arkadaşlar.
Ya.
Çıkıyoruz. Evet. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.